Temel kavramlar konusuyla dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım, anayasa, yumuşak anayasa, katı anayasa, kazuistik anayasa, yasama, yürütme, yargı, seçimler, mazbata, üye tam sayısı, salt çoğunluk, gayiplik gibi temel kavramlarımızı bu bölümde göreceğiz değerli arkadaşlarım. Öncelikle en temel kavramımız olan anayasayı açıklayalım. Anayasa, devletin temel yapısını, yönetim biçimini, devlet organlarının birbirleriyle olan ilişkilerini, kişilerin temel hak ve özgürlüklerini düzenleyen temel kanuna anayasa denir değerli arkadaşlarım. Devletin temel yapısını, yönetim biçimini, devlet organlarının birbirleriyle olan ilişkilerini, kişilerin temel hak ve özgürlüklerini düzenleyen temel kanuna anayasa diyoruz değerli arkadaşlar. Yumuşak anayasa, tüm anayasa maddeleri değiştirilebilir anayasadır değerli arkadaşlarım. Değiştirilemez maddesi yoktur yumuşak anayasa türünün. Türkiye Cumhuriyeti'nin tek yumuşak anayasası bin dokuz yüz yirmi bir anayasasıdır. Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz yirmi bir anayasası aynı zamanda yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır. Arkadaşlarım, bizler bin dokuz yüz yirmi bir anayasasını yumoştan hatırlayacağız. Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir anayasası yumuşak bir anayasadır. Dolayısıyla biz de yumoş aklımıza geldiği zaman hemen bin dokuz yüz yirmi bir anayasasını hatırlayacağız. Çerçeve anayasa, kısa ve öz hükümlerden oluşan çok fazla maddesi olmayan anayasa türüdür. Örneğin yine bin dokuz yüz yirmi bir anayasası gibi arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yirmi bir anayasası hem yumuşak hem de çerçeve anayasasına örnektir. Bakın resimde ne görüyoruz? Çerçevenin içinde tek sayfalık bir anayasa görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir anayasası çerçevenin içine sığacak kadar tek sayfalık bir anayasaymış. Çünkü bu anayasanın maddeleri çok azmış, öz hükümlerden oluşuyormuş değerli arkadaşlarım. Katı anayasa. Bir diğer ismi de değerli arkadaşlarım sert anayasadır. Katı anayasa, sert anayasa maddelerinin değiştirilme özelliği zor olan anayasadır. Maddelerinin değiştirilmesi çok zordur katı anayasanın. bin dokuz yüz seksen iki anayasası sert bir anayasadır. Bakın resimde bir ana görüyoruz değerli arkadaşlarım. Bu ana çok sinirli, çok katı kuralları olan bir ana. Bu yaştan sonra bu kadının kuralları değiştirilebilir mi? Çok zor değişir değil mi? Ya da değiştirilmesi çok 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 zordur değerli arkadaşlarım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası katı bir anayasadır değerli arkadaşlar. Kazuistik anayasa. Kazuistik anayasa uzun ve ayrıntılı tanımlardan oluşan anayasa türüdür. Uzun ve ayrıntılı tanımlardan oluşuyorsa anayasa, bu anayasa türüne kazuistik anayasa denir.
Değerli arkadaşlarım, yine bin dokuz yüz seksen iki Anayasası kazuistik anayasadır. Hem katı anayasadır hem de değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz seksen iki Anayasası kazuistik bir anayasadır. Bakın resimde ne görüyoruz değerli arkadaşlarım? Uzun süredir ayrıntılı kazı çalışması yapan kazı ustalarını görüyoruz. Kazı ustaları uzun süredir ayrıntılı bir çalışma yapıyor. Biz buradan kazuistik anayasayı hatırlayacağız değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ndeki ilk anayasal gelişme ikinci Mahmut döneminde imzalanan Senedi İttifak'tır. Senedi İttifak Ayanlarla ikinci Mahmut arasında imzalanmıştır. Os-, ilk defa bir Osmanlı hükümdarının yetkileri sınırlandırılmıştır. Bize bir soru sorulduğunda ilk defa Osmanlı Devleti'nde e, bir padişahın yetkileri neyle sınırlandırılmıştır denirse biz de ikinci Mahmut döneminde Senedi İttifak'la sınırlandırılmıştır diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasal gelişmesi Senedi İttifak'tır. Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası ise Kanuni Esasi'dir. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası Kanuni Esasi'dir. Osmanlı Devleti'ndeki ilk anayasal gelişme Senedi İttifak'tır. Yeni Türk Devleti'nin az önce de bahsetmiştim, ilk anayasası bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'dır. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'dır. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası kabul edilmiştir. En kısa süre yürürlükte kalan anayasa bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'dır yine. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan sonra bin dokuz yüz altmış bir Anayasası kabul edilmiştir. bin dokuz yüz altmış birden sonra da değerli arkadaşlarım şu anda yürürlükte olan, hala yürürlükte olan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası yürürlüğe girip kabul edilmiştir değerli arkadaşlar.